Bugün 10 Nisan, Marmaris'te turizmin başladığı günlerde, Mart'ta 16-17 Mart'ta başlamasına rağmen Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin başlayıp da bitiremediği yat limanı tadilat düzenleme inşaatındayız. Esnaf şu ana kadar isyanda. Şu an AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Ceyhun Gökmen konuyla ilgili basın açıklaması yapacak, bilgilendirme yapacak.
Yaklaşık 3 aydır çalışmalar çok yavaş ilerlemekte. Bu da buradaki esnafları ve tekne esnaflarını çok rahatsız etmekte. Biliyorsunuz Marmaris Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi bu konuda ciddi bir açıklama yaptı. Dediler ki 16 Mart'ta sezona hazır olun. Biz hazırız. Hatta daha önce, bundan önceki senede de 1 Nisan'da sezona hazırlanın. Biz tamamen hazırız. Siz de hazırlıklarınızı tamamlayın diye açıklama yapmışlardı. Şu an Nisan'ın ortasına gelmek üzereyiz. Herhangi bir çalışma, ilerleme yok. O kadar kötü ki. Şöyle anlatayım size. Mesela yemek yemek için esnafımızda ya da bir keyifli bir yürüyüş yapmak için marinada bulunmak istiyorsunuz. Yürümeniz imkansız. Can güvenliği diye bir şey yok. Allah korusun burada bir İngiliz turist düşse, ulusala çıksa rezil oluruz. Yani bütün dünya basını bunu konuşur. Yani böyle bir rezalet kesinlikle görülmemiştir. Resmen 1 Nisan şakası gibi 1 Nisan'da sezona hazır olun diyen insanlar şu rezaleti görmüyorlar. Burada öyle bir durum var ki çalışmalar hiç ilerlemiyor ve elektrik kablosu ve su kablosu çekilmiş, görüyorsunuz burada. O kadar ince ki yetersiz. Bu biliyorsunuz buraya tekneler yanaşıyor. Tekneler buradan su ihtiyaçlarını, elektrik ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Foseptiklerini buraya boşaltıyorlar. Ama şu an hiçbir tekne foseptiğini boşaltamıyor. Dolayısıyla tuvaletlerini kullanamıyorlar. Elektrik kullanamadıkları için jeneratör kullanıyorlar. Çok ciddi bir gürültü sebebiyet veriyor. Aynı zamanda çok ciddi bir maliyeti de var bunun. Çünkü jeneratör biliyorsunuz mazotla çalışıyor. Ve 3 aydır bu devam ediyor. Ve sezonun da başlayacağı ortada. Hatta tekne sahipleriyle görüştüm. Çarşamba günü ilk müşterilerini çıkartıyorlar. Dalyan seferleri, tekne turu seferleri başlıyor. Ama bu insanlar elektriklerini mazotla karşılıyorlar, jeneratörle karşılıyorlar. Su ihtiyaçlarını su tankerleriyle karşılıyorlar. Yani su ihtiyacını karşılayamayan bir tekneyi düşünün. Foseptik ihtiyacını karşılayamayan bir tekne turistlere nasıl hizmet verebilir? Mümkün değil. Ayrıca başka bir konu daha var. Görüyorsunuz bir sürü restorantımız var. İnsanlar burada yemek yemek için buraya geliyorlar. Can güvenlikleri yok. Ayakları takılsa, düşse bunun vebalini kim ödeyecek? Bunun sorumluluğu kimde? Herhangi bir sağlık sigortası söz konusu mu? Mümkün değil. Esnafıma da bir şey diyemiyorum. Çünkü onlar da ruhsatlarla alakalı sıkıntı yaşayacaklar. Belediye tarafından mobbinge uğrayacaklar. Dolayısıyla bu mobbing tehlikesinden dolayı hiçbiri röportaj vermiyor.
Buradan şunu söylemek istiyorum. Yani inanın böyle bir kafa yapısı, böyle bir zihniyet yok. Aynı şey sadece Marmaris Marina için de geçerli değil. Marmaris Marina dışında İçmeler'de de Turunç'ta da çok ciddi kazı çalışmaları var. Esnaf çok şikayetçi. Engelli bir turist daha yeni Marmaris Anlık diye bir haber sitesinde paylaşıldı. Resmen geçmek için bir rampa koymuşlar. Engelliyi o rampanın üzerinden atlatmaya çalışıyorlar. Biz yani turizm şehri olduğumuzu iddia ediyoruz. Böyle bir rezalet olabilir mi? Yani bunun planlaması neden yapılmıyor? Bunun sezonun bittiği zamanda başlansa buna. Mesela Ekim ayında. Ekim ayından Nisan ayına kadar olanca bir süre var. 6 ay süre var. Yani bu nasıl ilerlemez? Nasıl yapılabilir? Bunu basıncı arkadaşlarımıza da rica ediyorum. Esnaf arkadaşlarımızdan ikna edebildiklerimizi görüşün. Bu ulusal haberlere çıksın ki belki Osman Gürün Muğla Büyükşehir Belediyesi bu rezillikten utanır. Yani Marmaris Belediyesi olarak da Marmaris Belediyesi'ne sesleniyorum. Yani neden tam sezonun başlanmasına yakın bir süre zarfında turuncu içmeleri kazdınız? Ya bir insan daha evinin önünü temizleyemezken belediyeciliği nasıl yapabilir? Marmaris Belediyesi'nin önü daha kazık. Yani insanlar rezil oluyorlar. Acenta sahipleriyle konuşuyorum. İsimlerini vermeyeyim. Çünkü isimlerini verdiğim esnaf ve acenta sahipleri mobbinge uğruyorlar. Ya ruhsatlarıyla tehdit ediliyorlar ya da başka bir şekilde. Dolayısıyla isim vermeden söyleyeyim. Diyorlar ki biz turistleri ikna edemiyoruz. Antalya'ya gönderin bizi diyorlar. Çünkü kimse burada yürümek istemez. Yani şu rezalete bakın. Böyle bir şey yani turizm yapan bir memlekete yakışmıyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Ben buradan CHP zihniyetini tekrar eleştirmek istiyorum. Belediyecilik AK Parti'nin işidir. Bakın Ula ile Yatağan'a örnek vermek istiyorum. Şu an Ulalı bir ya da Yatağan'da bir CHP'liye sorun. Memnun musunuz AK Parti belediyeliğinden diye objektif bir yorum alabilmek için çok memnun olduğunu söyleyecektir. Aynı hatayı bir AK Parti belediyesi yapsaydı yemin ederim bizi tefe koyarlardı. Yani 3 aydır burası kımıldamıyor. Hiçbir çalışma yok. Yani çalışan kişi var mı diye baktım bugün. Bir tane amca var. Beton kapaklarını deliyor. Ve şunu da anlamıyorum. Yani beton kapakları insanların yürüdüğü yol üzerinde döküyorlar. Yani birisinin ayağı çarpsa, bir turistin ayağı kırılsa bunun sorumluluğunu kim karşılayacak? Yani nasıl olacak bu iş? Dolayısıyla beton kapağın orada dökülmesi yanlış. Deliyorlar sonra beton kapakları. Beton kapaklar israf oluyor. Yani resmen rezalet. O deldikleri yere halbuki bir kalıp koysalar kapaklar daha kullanışlı bir şekilde burada kullanılabilir. Yani Artık daha ne diyeceğimi bilemiyorum ama şunu söyleyeceğim son olarak. Eğer bu proje diyelim ki tamamlandı ki tamamlanması mümkün gözükmüyor. Herhalde Temmuz'un sonunu bulacak. Proje tamamlansa bile buranın bu altyapıyı kaldırması mümkün değil. Çünkü kablolar incecik. Su kabloları
11 milim kablolar.
11 milim elektrik kablosu var. Su kabloları 40'lık konmuş. Halbuki daha önce daha genişti. Foseptik kabloları da aynı şey, boruları da aynı şekilde. Dolayısıyla yani diyelim ki biz burayı bitirdik. Bu iş bitti. 3 sene sonra tekrar kazılacak. Ya böyle bir rezalet olabilir mi? Bir şeyi yapmışken tam yapmak gerekir. Gerçekten çok üzülüyorum. Bütün CHP'li kardeşlerime, arkadaşlarıma sesleniyorum. Bir kez olsun, Allah nasip ederse 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanım seçildikten sonra Marmaris'e bir kez fırsat tanıyın ki AK Parti belediyeciliğiyle tanışsın ve hizmetin nasıl yapıldığını görsünler. Bizde istismar yok, rüşvet yok, yolsuzluk yok, samimiyetsizlik yok. Bizde ne var biliyor musunuz? Kim olursa olsun adaletli bir şekilde, tarafsız bir şekilde insanlara hizmet etmek var. Başka hiçbir şey yok yani. Dolayısıyla buradan Marmarisli insanlara sesleniyorum. Rica ediyorum, gerekeni yapın. Sandıkta hem 14 Mayıs'ta hem yerel seçimlerde bu CHP zihniyetine cezayı kesin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için de çok sağ olun.
Liman işçileri geldi, seni bekliyor. <laughs>
Evet, AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Ceyhun Gökmen'in de açıkladığı gibi dünyaca ünlü yatların, ünlü kişilerin geldiği Marmaris Yat Limanı'nın son durumu ne yazık ki 3 ay sonra bile böyle. Açıklamadan anlaşıldığı kadarıyla çalışmaların en erken, en iyi şartlarda Temmuz gibi biteceğini dillendirdi. Sayın Gökmen, yorumu siz sevgili takipçilerimize, izleyicilerimize bırakıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, iyi günler diliyoruz.